Ördeğe mi bindin sen kız? Sen ördeksin.
Hadi bana bak. Hadi gel. Gel gel gel. Ne oldu? Ne kalmış? Bakayım. Hadi bana poz ver, resmini çekeyim.
Ne?
Sen spor mu yapacaksın? Bak bana, bak bana. Bak bana.
Tuvalet.
Ecrin bana bakar mısın?
Hı.
Böyle bir oyun parkına, parka geldik. Burada kaydırma yerleri. Ecrin de önden önden koşuyor. Evet, önüne bak, önüne bak, düşme.
Sıcak.
Ne yapıyorsun? Ne yapacaksın? Bak şurada gemi var. Ne var içinde?
Sular var. Anne ne?
Hmm, sular berrak. Hadi gel dedene yetişelim.
Zıplıyor mu?
Hadi.
Zıplıyor mu?
Nasıl zıplayacağım? Ne? Ay pardon.
Bir şey olmaz.
Tren.